Merhaba değerli izleyiciler. Seçim iki bin yirmi dört programı ile bundan sonra karşınızda olacağız. Hakkari merkezde halkın nabzını ölçmek için halka mikrofonu uzatacağız. otuz bir Mart'taki yerel seçimler hakkında neler düşünüyorsunuz?
Bizim seçimimiz belli zaten. Yani H D P dışında burada bir adayın kazanacağını pek zannetmiyorum. Yani boşuna hevesleniyorlar diyelim. E, artı bir de Kürt halkının üzerindeki baskıyı, her şeyi görüyorsunuz zaten. Kimse konuşamıyor, doğru düzgün bir şey yapamıyor. Üstelik ağalık, beylik sistemini biz bu memlekette çoktan kaldırdık. Yani kim aday olursa olsun bizim tercihimiz belli. Dem'den başkası bu memlekete kazanacak değil.
Beklentileriniz nelerdir DEM Parti hakkında?
Beklentimiz yani biz DEM Parti'ye şey bize hizmet yapsın ya da kalksın bizi bir yerlere götürsün değil. Biz Kürt olduğumuz için genelde Kürt Partisi olduğu için, bizi temsil ettiği için DEM Partisi'ne tek beklentimiz yani DEM Parti'nin iktidara gelmesi biraz zor da olsa bunu başaracağız. Yani bir Kürtler olarak bu ülkede varlığımızı, var olduğumuzu, dilimizin olduğunu herkese tanıtacağız inşallah. Şimdi, şimdi şöyle bir şey var. Kürtler aslında düşünmeseler de çoğu mesela sistem partilerine oy veriyorlar. Gerek A K P, C H P, M H P gibi partilere oy verseler de e, kimsenin yani seçim olduğu zaman herkesin Kürt kardeşi olup da seçimden sonra terörist olduğumuz apaçık ortadadır. Onun için yani Kürtler oy verirken bir daha düşünmeli bence. Bu sadece bir belediye seçimi ya da e, oy belediye başkanlığı o parti bu parti şu parti kazanmış değil. Kürtlerin kendi kimliğini açığa çıkarmasıdır bu bizim açımızdan. Yani bir Hakkari olarak, Hakkari halkı olarak bu bizim açımızdan bir Kürt kimliğinin ortaya çıkmasıdır. Yani varlığımızı belli etmektir bu.
yedi sekiz yıldır bir kayyum var Hakkari'de. Ne gibi hizmetler yaptı? Ne gibi çalışmalar?
Şöyle göstereyim kameracı arkadaşa. Kayyumların yaptığı hizmet ortada. Yani en azından H D P döneminde karlarımız temizlendi. Bura mesela bu caddeleri bile esnaf kendisi temizliyor. Yani kalkıp bir iş adamının üç beş tane kepçeyle, kamyonla burada kar temizlemesini hiç görmedik. Bu dönemde Sayın Ölmez aday oldu. Getirdi mesela makinalarını, kamyonlarını gösteriş amaçlı burada bir temizlik yaptı. Biz de şunu söylüyoruz onlara, dokuz yıldır neredesiniz? Hani çıkıp vaatler veriyor, şöyle yapacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Bu insanlar mesela iş adamları yıllardır bu memlekette yaşıyorlar. Bugüne kadar neredeydiniz? Yani şu şöyle söyleyeyim, Hakkari halkından tek beklentimiz herkes elini vicdanına koysun. Hakkari için yaptıklarını görsünler, ondan sonra oy versinler. Yani kimliğini, kimliğimiz inkar ediliyor, aslımız inkar ediliyor. Seçim zamanında nedense hepimiz düşünsenize Devlet Bahçeli'nin bile kardeşi oluyoruz ama seçimden sonra terörist oluyoruz. Bunu da bir göz önünde bulundursunlar. Yani şöyle düşünelim, eğitim seviyesi düşük bir ildeyiz. Çünkü eğitim açısından hiçbir şey yapılmıyor bu ile ama cahil değiliz.
Bir genç olarak beklentiniz nedir? Eğitimden bahsettiniz. Hakkari'ye ne gibi e, çalışmalar olması gerekiyor seçtiğiniz parti partinin?
Şöyle bir şey diyeyim, yıllardır mesela ben otuz beş yaşındayım. Ee, mevcut iktidar yirmi beş, yirmi iki, yirmi üç yıla yakındır iktidar. Hani Hakkari'de bir fabrika var mı? Görebiliyor musunuz? Hakkari gezmişsinizdir. Bir fabrika görebiliyor musunuz? Gidin okey salonlarına, internet kafelere, normal kafelere Hakkari'li gençlerle dolu. Neden? Hep iş olmama imkanı. Çoğu genç mesela kendi annesini babasını bırakıp başka şehirlerde çalışmaya gidiyor. Çoğunun cenazesi geliyor. Yani bir Hakkari'li olarak beklentim şu. Şu memlekete bir bakın, bir yatırım yapın, şu gençler artık ölmesin, şu gençler artık sürünmesin. Yani genç olarak genç kısmı kalmadı Hakkari'de. Çoğu mesela batı illerine ka- kaçtılar. Neden? İşsizlik. Uyuşturucuya düşüyorlar. Türlü türlü kötü yollara düşüyorlar. Neden? Hep bunların kaynağı işsizlik. İş yok Hakkari'de, bir iş imkanı sağlasınlar. Burası da mesela Türkiye'ye bağlı bir il. Biz İran'a ya da Irak'a bağlı değiliz. Türkiye'ye bağlıyız. Yani nasıl yatırım yapılıyorsa İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e vesaire diyelim, buraya da yapılsın. Neden yapılmıyor ki buraya bir yatırım? Neymiş? Bize fabrikalar açacakmış, işsizlikten kurtaracakmışlar. Bugüne kadar neredeydi? yüz yıldır cumhuriyet değil miyiz biz? Bu ülke olarak yüz yıldır cumhuriyet değil miyiz? yüz yıldır da bu devlet Hakkari görmüyor. Seçim zamanı geldiği zaman mı Hakkari görecek? Biz bunu kabul etmiyoruz. Yani hakkımızı yediler, hakkımızı da helal etmiyoruz. Mesela yıllardır bu insanların hepsi vergi ödüyor bu devlete. Bu devlet bir dönüp baksın, bu benim vatandaşım desin ya. Kim artık Kürt kimliğiyle Türk kimliğini bir ara, bir yer, bir kenara bıraksın, desin ki bu vatandaşa da bir bakayım. Bir gidip sorayım bu vatandaşın benden bek-, devlet olarak benden beklentisi ne? Sormuyorlar. Biz de gereken cevabı inşallah otuz bir Mart'ta sandıkta vereceğiz.
Son olarak e, s- e, söylemek istediğiniz bir şey var mı halka?
Ya halka şunu söyleyeyim, sandığa giderken bir kez daha düşünsünler. Yani memleket olarak biz ağalardan, beylerden çok çektik. Bir daha düşünsünler, yani ağaymış, beymiş, şuymuş, şunu yapacağım, bunu yapacağım, bunlar hepsi palavra. Sadece tek bildikleri şey rant. Evet, kazanırlarsa doğru söylüyorlar, çok iş yapacaklar Hakkari'de ama hep betonlaşma olacak.
Valla otuz bir Mart'taki seçim, seçimlerden beklentim ben e, Hakkari halkının bugüne kadar verdiği iradesinin devam etmesini istiyorum, bekliyorum. E, bugüne kadar e, Hakkari halkı hep e, H D P'den yanaydı. Bugün bu seçimde de e, DEM Parti'den yana olacağını düşünüyorum. Bize bugüne kadar e, kendi irademizle seçtiğimiz e, başkanlarımızın bu se-, bu seçimde Sayın İsmet Ölmez'in bu seçimde kazanacağını düşünmüyorum. Yani halka verdiği vaatlerin e, şey olacağını, yani yerini bulmayacağını düşünüyorum. Benim e, yani taraf tuttuğum e, Mehmet Sıddık Akış'tır. Düşüncem budur. DEM Parti'den beklentilerim ben e, hani bugüne kadar kendi imkanlarıyla yapabildiği kadar yapmıştır. Yani ben oyumu bana bir şey yapacak diye vermiyorum. Ben halkıma veriyorum. DEM Parti'yi tuttuğum için ona veriyorum. Ben bugüne kadar atanan kayyumlardan hiçbir e, şey görmedim, hiçbir yatırım görmedim. Gelen hiçbir kayyum bugüne kadar Hakkari için hiçbir şey yapmadı. Hep aynı şeyleri yaşıyoruz. Aynı şeyler tekrarlanıyor. Kendi irademizle seçtiğimiz e, belediye başkanlarımıza kayyum atanıyor ve hiçbir hizmet de yapılmıyor Hakkari için. Göz önünde olan bir şeydir. Artık tercih milletindir. Ama Hakkari halkı yine biliyorum ki iradesinden vazgeçmeyecektir. DEM Parti kazanacak, bunu biliyoruz.
Biz H D P'liyiz. Başka partiye vermiyoruz. Yani kime dese aynı benim fikrimi söyleyecek. Sonuna kadar biz H D P'liyiz.
DEM Parti'den beklentileriniz nelerdir?
DEM Parti e, beklenti, DEM Parti barışı getirir. DEM Parti bu kanı durdurur. DEM Parti e, Demirtaş'ı inşallah bırakır. Herkesi sandıka gitme, gitmeli. Herkes B D P vermeli oyunu. Başka bir partiye vermemeli. Biz onu diyoruz. Kayyum bizim için hiçbir şey yapmadı. Boştur kayyum. Yani atması boştur. Yani elli sefer kayyum atsa aynı biz partimizi çıkaracağız. Biz e, belediye başkanımızı çıkaracağız. Kayyum gereksizdir bize, bizde. Yani boştur.
otuz bir Mart seçimleri hakkında çok şey düşünüyoruz. Mesela bizim seçtiğimiz belediye başkanımızı, yani oyumuzla seçimimizle seçilen şu an kayyum yönetiyor bizim burada. Bir şey yaptığını da görmemişiz. Yani kendi taraftarını e, işi çalıştırıyor. Başka bir şey değil. Ya beklentimiz çok mesela. Beklentimiz şöyledir. Halkımız, yani ilimizdir. İlimiz biraz geliştirsin. İlimiz altyapısını biraz değiştirsin. İlimiz mesela işsizlik var. Özellikle Hakkari'de çok işsizlik var. Biraz işsizliği olanları biraz iş, iş imkanı tanıtsın. Yani bunudur. Beklentimiz budur. Geçmiş orada kayyum atılmış. Yaptığı bir iş yok. Borçtan başka. Belediye borçlandırmış. Başka yaptığı bir iş de yok. Kürtler için her zaman seçim önemlidir. Çünkü Kürtler artık mesela birlik beraberliği olması gerekir. Kürtlük, Kürtlüğünü tanıtması gerekir artık. Bir yere varılması gerekir Kürtlerin de. Çünkü Kürtler eziliyorlar. Halkımız bir uyanık olsun, oyunu boşuna harcamasınlar, oyunu kendi kendilerine versinler. Bizim partimiz var.
E, kimse onları kandırmasın. Bizim burada eğer çalışacak bir parti olursa bizim partiden partisidir. Başka da hiç kimse burada çalışmaz. Çünkü biz çok görmüşüz. Bu iki keredir üst üste kayyum oraya gidiyor. Kayyum bir şey yaptı yok. Kayyumu sevmiyoruz biz. Çünkü benim ben seçtiğim insanıyla benim ancak belediye reisim olabilir. Benim seçmediğim kişi nasıl reisim olabiliyorlar? Olacak şey midir yani? Ben seç, mesela bizim belediye başkanı seçtim mi oraya geçecek, seçmedim nasıl? Bu zorbalık olur mu yani? O da, o da bir yani insanların bir özgür iradesidir. Yani bence. Yapamıyorlar. İşte son zamanlarda görüyorsun A K P zorbalık yapıyor, zulüm yapıyor. Kürtleri böyle oynatıyor. Şöyle böyle dağıtıyor. Yani durumumuz budur. Başka bir şey değil.
otuz bir Mart'taki genel seçimlerde Hakkari'nin malum durumu çok kötü. E, kayyumlarla yönetilen bir şehirdir. Bir gelişimi yok. beş yıldır hemen hemen Hakkari'ye yapılacak hiçbir şey yok. Sıfır. E, yani biz e, Hakkari'nin biraz daha gelişmesini, biraz daha ekonomisinin iyileşmesini, insanlarımızın biraz daha maddi durumunun iyileşmesini istiyoruz. Yani halkın iradesiyle seçilen başkanların e, Hakkari'ye katkı sunacağını düşünüyorum. Yani bir Hakkari'li olarak aslında beklentilerimiz fazladır. Burası e, gelişmeye müsait bir şehirdir. E, imkanlar verilir, verildiği takdirde Hakkari'mizde çok iyi şeyler yapılabilir. Yani halkımızın kendi iradesine sahip çıkmasını istiyoruz.
Partimizin kazanmasını istiyoruz. Belediye Hakkari'nin kalkınmasını istiyoruz.
Bir kadın olarak e, ne gibi beklentileriniz var?
Bir kadın olarak ya özgür olmak istiyoruz. Ee, iş alanları olmasını istiyoruz. Çalışmak istiyoruz biz de ama iş alanlarımız yok. Belediyenin e, kazanıp yani herhangi bir parti olsun kazansınlar ama Hakkari kalkınlandırsınlar. Gençlerimiz e, şey gitmesin mesela batıya gitmesin, çalışmasınlar, burada çalışsınlar. Bir fabrika kursunlar, bir çalışma alanlarımız olsun. Güzel şeyler olsun Hakkari'de. Hakkari'nin kalkınmasını istiyoruz. Ee, Batı gibi güzel şeylerin olmasını istiyoruz. Yollarımız, sularımız, her şeye bir çözüm olmalarını istiyoruz. Bizim Kürtler için, bizim için önemlidir. Bizim parti kazanmamız da bir de bu sene sanırım şey kayyum yok. Onun için bizim kazanmamız daha önemli. İnşallah da kazanacağız biz. Kayyum hiçbir hizmet yapmadı. Hiçbir şey yapmadı Hakkari'ye. Hakkari bildiğiniz gibi, gördüğünüz gibi Hakkari aynı Hakkari. Değişen bir şey yok. Kayyumun bize bir şey yaptığını görmüyoruz. Onun için biz kendi partimizin kazanmasını istiyoruz. Onlar bizim için yapa- bir sürü şey yapabilirler. Bir sürü şey yapacaklarına da inanıyoruz. Hakkari hakkında söylüyoruz. Sandıklarına sahip çıksınlar. Kendi iradelerine oy versinler. Kendilerini satmasınlar mümkünse.
Bu seçimin her her yıl olduğu gibi e, H D P'nin kazanacağını düşünüyoruz. DEM Parti'nin şu anki adıyla.
Olası başka bir sonuçta hani AK Parti'nin kazanma sonucunda Hakkari'nin ne bir kültürü kalır ne bir değeri kalır. Hani Kürt halkı kendi, kendisine oy vermezse başka kime vereceğini bilemiyor. Şu an herkes çift yönlü düşünüyor. AK Parti'ye mi versek? AK Parti'nin yaptığı şeyleri göz önüne bulunduruyor. Başka bir açıdan e, H D P'nin kendi dili, kendi ana kültürü, kendi oyu olması e, bakımından hangi çok ortada kalmış bir şekilde kime vereceğini bilmiyor. Ama her yer olduğu gibi DEM Parti'nin kazanma dileğiyle hani biz kendi partimize vereceğiz tabii. Hakkari'de DEM Parti'nin kazanmasını istiyoruz. Ekonomiyi düşünmemek, sadece okulu düşünmek. Ee, şu an bu yaşta e, ileride ne olacağımı, nasıl geçineceğimi, e, asgari ücret on yedi bin, şu an insanlar geçinemiyor. Bir e, ev kirası olmuş beş bin altı bin lira, doğalgaz, elektrik, su on yedi bin lira asgari ücretle geçinebilmek şu an Hakkari'de çok zor. Her gün her gün zam geliyor e, tüm her şeye. İnsanların geçimini e, sağlayabilmek için çokça şey yok Hakkari'de. Ne çalışabiliyorlar, e, ne bir işe girebiliyorlar. Geçim kaynağı yok yani Hakkari'de. AK Parti'nin kazanma sonucunda bu şeyler daha çok artacak. Asgari ücret artacak. Artması sonucu daha çok zam gelecek eşyalara. H D P'nin kazanmasını umut ediyoruz. Şu an hiçbir şey görmedik yani kayyum sonucunda. Sadece kayyumun çıkma şeyi şu. E, hak eden bir H D P var ve kayyum atanılıyor yedi senedir, yedi sekiz senedir Hakkari'de. AK Parti, H D P AK Parti'nin eline geçiyor. Yani başkanlık seçiminin H D P'nin kazanıyor ama yine de kayyum atıyorlar. Hani AK Parti'nin H D P'nin elinden alıyorlar bunu. Bence inşallah bu sene kayyum uygulanmaz. Öyle umuyoruz yani. Kayyum uygulandığı her an hani şu an eşit, eşitsizlik var. Hakkari'de çoğunluğun H D P olmasına rağmen her yıl her yıl AK Parti yönetiyor bunu. Kayyum atılıyor, kayyum atılıyor. Her sene her sene yedi sekiz yıldır kayyum atılıyor Hakkari'ye. Van'da da aynı şekilde ama bunun e, olmama dileğini umuyoruz biz. yedi sekiz senedir, dokuz senedir AK Parti Hakkari'de alamıyor yani hiçbir şekilde alamıyor. Sadece kayyumla alabiliyor. Ee, eğer bunu alırsa hiçbir değeri kalmaz bence Hakkari'nin. Tek dileği şu an AK Parti'nin e, Hakkari Kürtlerin elinden yani D E P, e, DEM Parti'den alabilmesi, burada yüksek çıkması. AK Parti'nin şu an tek dileği hani Hakkari İstanbul'dan daha önemli bence AK Parti'nin alması. Çünkü hani Hakkari'de alırsa çok kötü şeyler olabilir yani. İnsanın Hakkari kültürünün kendi değeri bile kalmaz. Hiç kimse şerefini ve namusunu para için satmasın. Umarım her yıl olduğu gibi kayyumla olsun alsınlar ama kimin ee, burada daha yüksek olduğunu anlasınlar. Sandık başında herkes oylarına sadık olsun.
Başta Colemêrg ve bütün alanlarda demokratik bir seçimin olması e, ve bu demokratik seçimle beraber artık e, e, atamaların değil, kayyumların değil, halkın kendisini yönetmesi, halkın e, kendi tercihini, demokratik hakkını e, seçimler şahsında yaşamasını diliyoruz yani. E, halkın nabzını çayda, kahvede, her yerde konuştuğumuzda esnaf olarak yani e, bir ciddi bir sekiz yıllık mağduriyetten sonra da yani an itibariyle DEM Parti'nin çalışmalarını beğeniyoruz. Yani bir belediye olsun, farklı kurumlar olsun bu halka hizmet etmek durumundadır. E, kimseye lütufta, kimse bize sadaka da vermiyor. Kurumu devlet alsın, kurumu bir parti alsın, bu halk için çalışmak durumundadır. Bu halkın standartlarını, konforunu kendi imkanları doğrultusunda inanılır, hayalci olmayan projelerle hayata geçirmek durumundadır. Ee, yaklaşık sekiz yıldır belki çokça daha önce siyasi partilere eleştiriler vardı devlet tarafından e, yönetilse daha iyi olur diye. Ama an itibariyle sekiz dokuzuncu yıla giden bir e, devletin bizzat kendisi yürütmesi e, Hakkari yönettiği halde çok belirgin, elle tutulur bir proje, bir çalışma göremedik. Yine liyakat sistemine tüm Türkiye'de olduğu gibi, olduğu gibi Hakkari'de de ne belediye alımlarında ne başka yerde liyakatlı bir seçimin olduğuna inanmıyoruz. Adaleti en fazla dillerinden düşürmeyenler kendi çocuklarına rızıklarını götürürken ne kadar adaletsiz davrandıklarını on saniye düşünseler Hakkari'nin ne yaptığını onun cevabını verecekler yani. Aslında temel anlamıyla insan, insanlık için önemlidir. Yani e, minimalize edersek milyonda bir de Kürtler bu dünyanın fertleridir. Dolayısıyla Hakkari'deki e, önemi demokratik önemdir. E, özgürlük alanda önemlidir. Adalet duygusu için önemlidir. E, mesele sadece pırlanta sokaklarda gezmek değildir. Mesele bu sokaklarda özgür yaşayabilmektir. E, töhmet altında kalmadan kendi çocuklarımızı, kendi kardeşlerimizi liyakat sistemiyle yerleştirebileceğimiz kurumlar. Artık kimseye bilimsel anlamda üniversiteye gidin okuyun diyemiyoruz. Çünkü okusalar bile eğer torpilimiz yoksa iktidar şahsında geliştirilen Türkiye'de Hakkari'de de çokça sıkça artık dile getiriliyor. E, çocuklarımız meslek bilimsel olarak yetişmiyorlar. K P S S'ye yetiştiriyoruz çocukları. E, bundan dolayı bu seçim umarım sadece yerel belediyelerin tekrar halka teslimi tek değil, aynı zamanda da bu saatten sonra e, liyakatlı sistemin Hakkari'nin Türkiye'nin parçası olduğunu en baştakiler, en yetkililer buranın rantını yinen, yiyen küçük bir zümreye artık dur diyebilecek e, umuduyla bu seçime mantıklı yaklaşıyoruz. Halka şunu söyleyelim, e, haddimiz değildir. Hakkari halkı çok politik bir halktır. Hakkari halkı kendi tutumunu belirleyecek bir halktır. Hakkari halkı seçimlerin e, Hakkari şahsında e, sorgulayıcısı ve aynı zamanda takipçisi olma, olabilmelidir. E, kazanan DEM Parti'de olsa, kazanan başka bir alanda olsa mutlaka bu halk sorgulamalıdır. En başta DEM Parti'de e, mutlaka denetim mekanizmasını almalıdır. Hizmet alanında almalıdır ve e, Hakkari'de bulunan resmi kurumların tümü, başta valilik olmak üzere bütün resmi kurumlar e, seçim sonuçlarına en doğru şekilde saygı gösterip bu halkın onurunu kıracak hiçbir tavrın seçim propagandası olamayacağını, incitmemesi gerektiğini, kimsenin bizi e, ölümü gösterip sıtmaya razı etmemesi gerektiğini anlaması gerekiyor. Bu boyutuyla halkımız politiktir. Halkımız hakikati biliyor. Hakikat peşinde de koşacağından tereddütümüz yok.